Aşkın hepsi Rahmanı olmuyor. Şimdi Mevlana'yı Mevlana yapan Tebriz'di. Tebriz'de İran'ın Tebriz şehrinden yetişen büyük bir büyük evliya. Allah onu oradan Türkiye'ye iki kere gönderdi. Git. Mevlana'nın acayip cemaati vardı, talebesi vardı. Birincisinde geldi, beceremedi. Tayin mekan yaptı, bir merkebi vardı. Merkebin üstünde, heybesinde abası, işte yiyeceği falan. Birinci de beceremedi. Geri merkebine bindi. Aniden Tebriz'e vardı. Allah evliyaların böyle bir tayin mekan. Yani aniden arzu ettiği yerde olur. İkinci defa Cenab-ı Allah bir daha gönderdi. Geldi ki Mevlana mübarek Celaleddin Nuri ovada talebeleriyle kır gezisi yapıyor. Tabii Takkeli Dağı diyorlar o taraf, Takkeli Dağı. Onun eteğinde. Merkebini şöyle bağladı, orada bir keçi mi gidiyor, deve mi gidiyor, bir çocuk gördü. Yavrum bu kalabalık ne dedi. Mevlana efendim, Mevlana. Bu Mevlana kim yavrum diyor. Çocuğa soruyor, kendi biliyor da. Allah'ın bir olduğuna yetmiş tane delili var diyor. Çocuk Tebrizli'ye. Aa, Allah'ın bir olduğuna yetmiş şüphesi mi varmış ki? E çocuk cevap veremiyor. Merkep oraya bağlıyor, varıyor. Tabii mütevazi bir elbisesi var, yamalık falan filan. Kalabalık. Mevlana da bir atın üzerinde, atının eğri gümüşten, altından şaşalı, külaha, sırmalı cübbesi, talebeler yanında. Ne yapıp ne yapıp giriyor kalabalıktan Mevlana'nın atının üzengisini tutuyor. Şu fakire diyor birkaç akçe verin de gitsin diyor Mevlana. Yok efendim ben dilenci değilim diyor. Ne istiyorsun ya diyor. Sana bir soru soracağım. Ha. Peygamberimizin diyor ki <clears throat> vay ya böylesi evliyaların ayağının altını öpmek. Beyazıt Bastami Hazretleri mi büyük veya Hallaç Mansur mu büyük, Peygamberimiz mi büyük? Defol şuradan diyor. Peygamberimizin yanında Hallaç Mansur kim oluyor veya Beyazıt Bastami? Ben de biliyorum kim oluyor, kim oluyor da diyor. Şu sözüne ne dersin? Mübarek Peygamberimiz buyurur ki Ya Rab seni hakkıyla tanıyamadım. Evet.
Evet. Hallaç Mansur da diyor ki ben emel, enel hak oldum diyor. Yani Allah oldum. Buna ne dersin derken Mevlana düşündü düşündü. Attan tarpadan aşağı düştü. O bizim adama sihir yaptı diye başladılar. Tebriz diye pat küt vurmayın adama dedi böyle. Patırtı kesildi. Kalktı oturdu. Anladım efendim anladım. Neymiş dedi. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın havzalası gayet büyük. Akan ırmaklar, dereler dolduramadı. O Hallaç Mansur. Ben enel hak diyen Hallaç Mansur havzalası küçüktü. Bir su doldu. Kapağı da tutmadı. Kazan kapak tutmadı gibi de. Benim misafirim olur mu dedi. Hikaye az çok uzun da olayım dedi. Geldi. Kitaplar böyle kütüphane bir sürü dedesinden kalma, babasından kalma takdim ediyor. Efendim şu dedemden kaldı, şu dedemin dedesinden, şu babam falan filan. Orada da bir havuz var. Su bir azarladı. Bırak şu kitabı dedi. <clears throat> Bunların hepsini şu suya dök bakalım. Aceleden döktü. Tebriz'in elinde bir asa vardı. O asa onun şeyin başında durması lazımdı. Acaba ne yapacak? Türbesinin başında. Şu asayla da karıştır. Adam karıştırıyor kitaplar hep. Ama kitabın birine Mevlana şöyle bakıyor dolandıkça. Ne oldu? Neye merak ettin? Şu kitap dedemin dedesinden kaldıydı. Ya al onu diyor. Geliyor alıyor. Suyun içindeki kitapta zerre kadar yaş yok. Rengi değişti. Ne o dedi? Rengi değişince sordu Mevlana'ya. Ne o dedi? Efendim suyun içinde aldım, zerre kadar yaşarmamış. Evladım ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum. Sen hala kitaba koşuyorsun deyince onu da attı. Yani Mevlana'yı Mevlana yapan Şeyh Tebriz'di, Şems.
Şems servisi.
Öyle büyük bir zattır. Bundan dolayıdır ki Mevlana der ki, kitabesi var orada. Şeyhimi ziyaret etmeden benim türbeme geleni Allah ziyaretini kabul etmesin. Evet. Şeyhimi ziyaret etmeden benim ziyaretime geleni Allah kabul etmesin. Allah Allah. Onun için <clears throat> şeyh deyince, tarikat deyince bazı insanlar trenden ürken manda gibi kaçıyor. Gel oturak ayetle, hadisle. Öyle mesnesizler. Güzel güzel konuşalım. E, e, sen Müslümansın. Sen Cenab-ı Allah'a kul Habibine ümmet olmak istiyorsan otur.
Şeytan ona oturtturmaz. Çünkü şeytan tarikata girenin en büyük düşmanı şeytan. Şimdi sofiler zikrettikçe hadis. Şeytan tavada eriyen kurşun gibi erir. Onu da tutar kulağına akıtır. Ya. O la ilahe illallah bütün kelamların en efdalıdır. Dört kitabın başıdır. La ilahe illallah. Dervişin gözyaşıdır. La ilahe illallah. Bağrının ateşidir. La ilahe illallah. Öyle. Evet, buyur.
Peygamberimize bir e, Yahudi geliyor baba.
Evet.
Aç olduğunu söylüyor. Bir keçi sağıyorlar, doymuyor. Bir keçi daha yedi tane keçinin sütünü içiyor.
Evet.
Müslümanlar hiç tepki göstermiyorlar. Karnını doyuruyor, gidiyor. Sonra evine gidince düşünüyor ya ben olsam böyle yapmazdım. Kendinden şehadet kelimesi getiriyor, Müslüman oluyor. Bu cömertlik oluyor. İkinci gün gene geliyor.
Ya. Evet.
Bir tane keçi sağıyorlar, o zaman doyuyor. Bu nasıl oluyor baba?
Ya şimdi kafirin gözü de doymaz, karnı da doymaz. Çünkü kalbi gani değil. Kalbi geniş olan insan şu kadarcık yese doyar. Yani doyar. Kalp gani, yani kalp genişliği Allah'ın bir ikramıdır. Allah'ın bir ismi de El-Gani. Yani şimdi o da bir peygamberin mucizesidir. Peygamberimiz nice ölüler diriltti, nice böyle Yahudiler, yani sayısız. Yani biz peygamberimizin, ben şahsen yüz binde bir halini anlatamam. Aciz kalırım. Peygamberimiz olağanüstü donanıma sahip bir insandı. Olağanüstü, insanüstü yani. Allah öyle bir sevmiş ki cennete girerseniz inşallah cennetin köşklerinde La ilahe illallah Muhammed Resulullah, La ilahe illallah Muhammed Resulullah böyle. Ya yüz yirmi dört bin peygamberin hiçbirinin ismi yok. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allah kendi isminin yanından peygamberimizin ismini ayırmadı. Çok sevdiği için. İnşallah Allah'ım cenneti nasip etsin de o la ilahe illallah Muhammed Resulullah okumayı bize nasip etsin.
Amin.
Dua edin. Evet, sor. Çayımız hazır mı?
Soralım. Çay hazır mı?
Evet Hilmi.
Baba Hazreti Ali gene bir sözünde buyuruyor ki bana bir köle, bir harf öğretenin kölesi olurum diyor. Diyorlar ki öğretmenler binlerce harf öğretiyor, niye kölesi olmuyorlar?
Çok affedersin, öğretmenin kıçına baksan bir, bir parmak pislik var. Şimdi Hazreti Ali, Peygamberimiz buyuruyor ki, Ali'nin sırrına, arının sırrına aklım ermedi. Bu Ali, anasının karnında dahi anası o zaman puta tapmaya gidiyordu. Tekmeyle vurdu anasının karnına. Kadın sancılandı, geri döndü. Yedi kere Hübel isminde bir puta tapıyordu. Ali'nin anası. Gene giderken bir daha vurdu. Böyle böyle gidemedi. Mübarek Peygamberimize danıştılar. Doğduğu zaman gördü. Şimdi Peygamberimiz Hazreti Ali'yi kendi yanına aldı. Ebu Talib'in çok çocuğu vardı. Ebu Talib'in oğluydu. Çok çocuğu vardı.
Amcası mıydı baba?
Amcasıydı he. Onu da kendi yanında büyüttüğü için Fatma annemizle beraber büyüdü. Allah cennetten bir beti gönderdi, mektup. Ya Muhammed, Fatma'yı Ali'ye nikah et diye. Peygamberimiz sevindi. Fatma annemize söyleyince Fatma annemiz beraber yaşadılar ya. Kardeş gibi. Baba biz Ali'yle kardeş gibi yaşadık. Bu nasıl olur derken, kızım bu Allah'ın emri dedi. Ya Allah'ın emri mi? Tamam. O zaman ben de Allah'tan bir istekte bulunacağım. Benim isteğimi de versin. Ne istiyorum? Bütün kadınlara şefaat etme yetkisini de bana versin de razı olayım dedi. Ya. Derhal Cebrail Aleyhisselam bir ipek mendil üzerinde getirdi anlaşmayı. Hazreti Fatma bütün kadınlara şefaat etme yetkisi, hatta Fatma annemiz onu kabrine, bağrına koydular. Ondan sonra rahatlar. Hazreti Ali bir acayipti. Biraz tuhafınıza gidecek de. Bir gecede Fatma annemize kırk kere atlardı. Bak, babasına geldi, dedi ki babacığım Ali bir gecede kırk kere atlıyor. Her atlamada yıkanalım. En son yıkan. Kızım en son yıkan. Ali böyle bir kuvvet sahibi var. Allah öyle bir yaratmış ki. Ya. Allah şefaatine nail etsin.
Evet.
Baba ilk düzenli orduyu Peygamberimizden sonra <coughs> Muaviye'nin kurduğunu söyler İslam ordusu.
Ömer kurdu.
Ömer mi kurdu?
Getir getir şeyini işini getir.